Gözlerini kan bürümüş kiralık katiller, satılık tetikçiler, insan görünümlü caniler Türkiye'yi ablukaya almışlardır. 10 Ekim 2015 Cumartesi günü Ankara Tren Garı önünde yaşanan canlı bomba felaketi Cumhuriyet tarihimizin en kanlı sahnelerinden birisi olmuştur. Bu saldırıda 102 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, yüzlercesi yaralanmıştır. Ülkemiz kana bulanmakla kalmamış, korku tüneline de sokulmuştur. Üstelik bunu fırsat bilen terör yedekleri bu açık hava toplantımızı sabote etmek için sosyal medyadan dedikodu yaymışlar, emniyet konusunda şüphe uyandırmaya azmetmişlerdir. Neymiş burada? <clears throat> Bomba patlayacakmış. Biz silahtan, bombadan korkup ölümden çekinseydik ne imanımızda samimi ne de davranımızda gözü pek olabilirdik. Biz dantelli kefen giyenlere, etek giyip nifak kusanlara çok şükür hiç benzemedik. Benzemeye de niyetimiz yok. Recep Tayyip Erdoğan 27 Nisan 2013 tarihinde terörün bittiğini ilan etmişti. Makus talihin değiştiğini müjdelemişti. Munzur'dan kardelenler, Cudi'den yedi verenler toplanacak, Ağrı'da piknik yapılacak, Dicle ve Fırat'ın sularında korkusuzca serinlenecekti. İddialar buydu. Ne oldu? Dağlarda çiçek toplanacak diyen hayalperestler, terör bitti diyen müzakereciler şimdi hangi hikayeyi uyduracak, hangi bahanelere sığınacaksınız?